Osmanlı kendi tebaasındaki azınlıkları devşirmiş ve bunları şeyde kullanmış, yönetim kademelerinde kullanmış, yetiştirmiş. 1826 Vakayı Hayriye hadisesi olduğunda, Yeniçeri Ocakları topa tutulup kapatıldığında, yakalananlar öldürüldüğünde bir kısmı zaten daha önceden kendi kimliklerini, esame kartlarını başkalarına satmışlar, kaybolmuşlar. Yani şunu demek istiyorum. Osmanlı azınlıklarını devşirmiş ama bu azınlıklar Osmanlı'nın sonunu getirmiş. Ki buna 1492'de İspanya'dan göç etmesi sağlanan Yahudilerin sabetaylaşma süreci de buna dahildir. Bu ülkenin kaderini etkileme noktasında hem sabetaycıların etkisi olmuş, bu devşirilen kişilerin kalanları, aileleri, kökleri, kökenleri itibariyle bunlar da Türkiye'nin sistemi üzerine oturabilecek bir vasatı bulabilmişler. Ne zaman? Cumhuriyetle beraber.